Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü tahminleri kazandırır kontrolleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Google Play ve App Store'da. Golradar.com.tr.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 19 Ağustos Cuma. Ben Dentis. Biliyorsunuz Cash'le beraber yeni bir rolling serisine başlamıştık ve bu rolling serisinde hedefimiz tam olarak 50.000 para birimiydi. Kasalarımız son videomuzla beraber 6500 para birimine ulaştı. Ve bugün diğer videolardan farklı olarak ana paramızı artık kasamızdan çıkaracağız. Yani 1000 para birimiyle başlamıştık ve bu 1000 para birimine kasamızdan çıkarıp sadece karımıza devam edeceğiz. Karımız olan 5500 para birimi de bizim bugünkü kasamız olacak. Bugünkü hedefimiz yine çarpı 2, yani 11.000 para birimi. Yine geçen videoda da çok iyi geçti. Çok güzel kazandırdı. Sadece Bromma Boşkarna karşılaşmasında maç sonu 1.5 tercihi dışında bütün verdiğimiz tercihler hepsi çok iyi oranlarla kazandırdı. Ve bugün de sizin için 5 karşılaşma seçtim. Bu 5 karşılaşmayı beraber biliyorsunuz bu videolarda yorumluyoruz. Beraber maçlarla ilgili Cash'in ve kendimin analizlerini paylaşıyorum. Küçük küçük tüyoları sizlere anlatıyoruz ve bu bahisleri gün içinde sadece ana bahis olarak değerlendiriyoruz. Bu rolling serisi için ayırdığımız kasayı kendi ara bahislerinizle lütfen karıştırmayın. Sadece bu bahisleri ana bahis olarak gün içinde değerlendirebilirsiniz. Analizlerimize başlamadan önce uyarımı da yapayım. Lütfen 18 yaşından küçük arkadaşlarımız sizleri dışarı alalım. Burası sizin için uygun değil. Biliyorsunuz bu video serimizde analizini yapmış olduğumuz maçlar ve bu maçlar üzerinden sizlere sunmuş olduğumuz tercihler bizim için doğru tercihler ve bizim için güvenilir bahislerdir. Bahislerimiz gelmeyebilir, gelebilir ama bizim analizlerimiz doğrultusunda bu bahisler doğru tercihler olacaktır ve gelmesini en çok beklediğimiz tercihler olacaktır. Para kazanmak isteyen arkadaşlarımız lütfen videoyu sarmadan bahislerle alakalı küçük küçük tüyolarımı ve yapmış olduğumuz analizleri paylaşırken lütfen dikkatlice dinlesinler.
O zaman daha fazla vakit kaybetmeden maçlarımıza geçebiliriz. İlk karşılaşmamız Singapur Ligi'nden Albirex Niigata Tampines karşılaşması. Bu karşılaşma saat 14.45'te oynanacak ve bu karşılaşmada tercihimiz ilk yarı 1.5 üst şeklinde. Ama ilk yarı 1.5 üst riskli bir tercih olduğu için biz ilk yarı 0.5 üst ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da ilk yarı 1 üst tercihlerini takip edip değerlendirecekler. Bu karşılaşma için de ilk yarı skor kaç kaç olursa olsun ikinci yarısından da en az bir gol bekliyoruz. Örnek vermek için 2-2 bittiğini düşünürsek ikinci yarıda 4.5 üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Bu maç için analizlerimiz bu şekilde. O zaman ikinci karşılaşmamız olan maça geçebiliriz. İkinci karşılaşmamız Finlandiya Ligi'nden Karjaan Pojat Musan Salama karşılaşması. Bu karşılaşma 18.30'da oynanacak. Bu karşılaşma için de tercihimiz ilk yarısından bir gol ve maç geneli 2 gol bekliyoruz. Yani ilk yarı 0.5 üst bahsini değerlendireceğiz ve oran geldiğinde de maç sonu 1.5 üst bahsini değerlendireceğiz. Eğer bu karşılaşmada ilk yarı en az 2 gol çıkarsa bizim için bu karşılaşma bitti. Biz ilk yarısından kazandık ve bu karşılaşmayı kenara koyuyoruz. Eğer ilk yarısından gol çıkmazsa ve 0-0 biterse yani ilk yarısı, ikinci yarı 1.5 üst tercihini zaten oran geldiğinde almıştık. Eğer oran gelirse, yani örnek veriyorum 65 veya 70. dakikaya kadar gol gelmedi, biz 0.5 üst tercihlerini ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da bir üst tercihlerini takip edip değerlendirebilirler. Eğer 60'tan 70'ten sonra bir gol gelirse 1.5 üst aldığımız bahsi telafi etmiş olacağız ve 2 gol de çıkarsa kâra geçmiş olacağız. O zaman 3. karşılaşmamıza geçebiliriz. 3. karşılaşmamız Finlandiya Kakkonen Ligi'nden PPJ Akatemia Närpes Kraft karşılaşması. Bu karşılaşma 19.00'da oynanacak ve bu karşılaşmadan da ilk yarısından bir gol ve maç geneli 2 gol bekliyoruz. Yani ilk yarısı 0.5 üst tercihini ve maç geneli de 1.5 üst tercihlerini takip edip değerlendireceğiz. Bir önceki maçta anlattığım analizler, yani ilk yarı gol gelmezse tercihlerinde yine aynı şekilde takip edip 0.5 üst tercihini ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımıza bir üst tercihini takip edip değerlendirebilirler. Aynı zamanda bu maçta da ilk yarı eğer en az 2 gol çıkarsa bu karşılaşmada ilk yarı 0.5 üstünden kazanmış olacağız ve karşılaşmayı kenara alacağız. Bizim için bu karşılaşma bitmiş olacak. O zaman dördüncü karşılaşmamıza geçebiliriz. Dördüncü karşılaşmamız İsveç 2. Liginden Umea Sandviks karşılaşması. Bu karşılaşmada diğer karşılaşmadan farklı olarak deplasman takımından, yani Sandviks takımından bir gol bekleyeceğiz. Deplasman 0.5 üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Diyelim ki dakika 60-70 hala golümüz gelmedi.
Ortaya 0.5 üst bahsine değerlendirebiliriz telafi olarak. Eğer ev sahibi bir gol atarsa biz ortaya 0.5 üstten telafi etmiş olacağız. Aynı zamanda deplasmandan gol bulursak da hem ortaya 0.5 üstten hem de deplasman 0.5 üstten kazanmış olacağız. O zaman son karşılaşmamıza geçebiliriz. Son karşılaşmamız Galler Ligi'nden Briton Ferry Llanelli karşılaşması. Bu karşılaşmamız saat 21.30'da oynanacak. Ve bu karşılaşmada da bir önceki karşılaşmadan, yani Umea karşılaşmasında olduğu gibi bu sefer deplasman takımından değil ev sahibi takımından gol bekliyoruz. Yani Briton Ferry takımından. Yine ev sahibi 0.5 üstünü takip edip oranı geldiğinde değerlendireceğiz. Yine dakika 60'a 70'e kadar eğer maç hala 0-0 ise ortaya 0.5 üst tercihini değerlendireceğiz. Eğer deplasman gol atarsa biz 0.5 üstten kazanmış olacağız ve telafi etmiş olacağız. Eğer ev sahibi de gol atarsa biz hem 0.5 üstten hem de ev sahibi 0.5 üstten kazanmış ve karımızı fazla fazla etmiş olacağız. Bugün Cash'le beraber seçmiş ve analizini yapmış olduğumuz maçların doğru tercihleri ve analizleri bu şekilde arkadaşlar. Bugün de yine sizin için 5 karşılaşmanın küçük küçük tüyolarını, bahisleri nasıl almamız gerektiğini, hangi durumda ne tür bahisler almamız gerektiğini, telafilerini ne şekilde alacağımızı, hangi bahislere yönelik telafi yapacağımızı, telafi geldikten sonra kazanç için ne taraftan gol beklediğimizi ve hangi durumlarda kazancımızı daha fazla katlayacağımızı anlattım kısaca. Biliyorsunuz sizinle bu 5. adım olan videomuzda canlı şekilde rolling yapıyoruz. Bu kanal ve canlı Cash kanalı dışında bu şekilde rolling yapan, sizleri de bu rollingin içine katan ve hedefimizin 50.000 para birimi olduğu ve bunu yapan başka bir kanal yok. Sadece bu konuda biz yapıyoruz ve bu konuda sizlerle canlı şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Aynı zamanda hanımefendiler ve beyefendilerin bulunduğu bir Telegram kanalımız var. O Telegram kanalımıza da sizleri de bekleriz. Orada da bu şekilde yaptığımız rolling sistemiyle beraber rolling yapıyoruz. Canlı şekilde sizlerle beraber ilerliyoruz. Eğer bu şekilde bir Telegram grubuna katılmak isterseniz açıklamalarda bu Telegram grubunun linkini bırakacağım. Oraya tıklayarak Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Güzel bir ortam, güzel bir çevremiz var. Kendi aramızda bir aile ortamına ulaştık ve o aile ortamı içinde de bahislerimizi paylaşıp kazancımıza daha fazla kazanç katıyoruz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz başarı konusunda çok iyi ilerliyoruz bu video serimizde. Paralarımızı katlaya katlaya ilerlemeye devam ediyoruz. Kasamızda 6500 olmuştu. Ana paramızı çıkardık ve 5500 ile ilerlemeye başladık bugün. Bugün için hedefimizi tekrar hatırlatayım. Tam olarak 11.000 para birimi. Sizlere bugün için anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Beni dinleyip değerli vaktinizi bana ayırdığınız için, analizleri takip edip bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın.